Merhabalar, bugün sizinle Hepsilojistik Entegrasyonu Sentos'a nasıl bağlanır onu göreceğiz. Öncelikle ayarlar sekmesine tıklıyoruz. Oradan Hepsilojistik ayarları diyoruz. Kullanıcı adı ve şifre istemekte. Radium nokta hepsiburada nokta com adresine gidip hesabınız firma bilgilerine girdikten sonra Marketplace kullanıcı adınızı kopyalıyoruz. Oradan kullanıcı adını yapıştırıyoruz. Aynı işlemi Marketplace şifre için de yapıyoruz ve yapıştırıyoruz. Daha sonrasında platform bazlı çalışmış olduğunuz kargo firmalarını tek tek seçip kaydet tuşuna basıyoruz. Ve evet, şu an Hepsilojistik entegrasyonunu başarıyla tamamlamış bulunmaktayız. Şimdi ise size Sentos üzerinden Hepsilojistik'e mal kabul emri nasıl açılır ve Hepsilojistik'te olan ürünleriniz Sentos'ta nasıl görünür bunu göstereceğim. Ürünler ürün listesine giriyoruz. Ürünlerinizin altında bulunan Hepsilojistik logoları eğer yanıyor ise halihazırda bu ürünlerinizin Hepsilojistik tarafında bulunduğunu belirtmektedir. Sıfırdan göndermek istediğiniz bir ürünü ya da daha önceden göndermiş olduğunuz bir ürünün stoğunu güncellemek istiyorsanız mal kabul emri oluşturmanız gerekmektedir. Hepsilojistik logosuna bastıktan sonra kabul emri oluştur butonuna tıklıyoruz. Ardından bu ürünü Sentos'taki stoklardan mı yoksa harici stoktan mı yollamak istediğimizi seçiyoruz. Harici stoktan yolluyorsanız istediğiniz kadar stok girebilirsiniz. Ürünleriniz onaylandıktan sonra stokların otomatikman Sentos paneline aktarıldığını göreceksiniz. Merkezden yolladığınızda ise sistemdeki stok sayısından fazlasını talep etmeniz mümkün değildir. Talep oluştur diyorum. Talebimizi oluşturduk. Şimdi Hepsilojistik sayfasından kontrollerimizi sağlayalım. Ürün girişi kabul emirlerine tıklıyoruz. Filtrele dediğimizde vermiş olduğumuz kabul emri sistemde açık olarak gözükmekte. Bundan sonraki işlemde ürünlerinizin Hepsilojistik tarafına gönderimini sağlamanız gerekmektedir. Ürünleriniz onaylandıktan sonra Hepsilojistik tarafındaki stoklarınızı Sentos panelinde görmek için yollamış olduğunuz ürünün içine girip stoklar sekmesine tıkladıktan sonra altında bulunan Hepsilojistik sekmesine tıklamanız yeterli olacaktır. Satışa hazır stoklarınızı bu ekranda görebileceksiniz. Son olarak ise Hepsilojistik deposunda bulunan bir ürününüzün sipariş geldiğinde gönderimini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ürün eğer Hepsilojistik deposunda var ise altındaki logoya tıklıyoruz. N on birden gelen bir sipariş olduğu için daha önceden N on bir ile anlaşmalı olduğumuz kargo otomatikman karşımıza çıkmakta. Onayla dedikten sonra Hepsilojistik panelindeki kontrolünü sağlıyoruz.
Operasyon, siparişler, tüm siparişler, tarihimizi seçiyoruz, depomuzu seçiyoruz ve direkt karşımıza çıkıyor. Kontrolünü sağladıktan sonra gördüğünüz gibi siparişimiz panel, panelimize düşmüş. Sipariş detaylarına bakıyoruz. Siparişi iptal ettiğiniz takdirde tekrar oluşturma şansınız bulunmamaktadır. İptal edelim ve Hepsilojistik panelinden kontrolümüzü sağlayalım. Gördüğünüz üzere iptal talebimiz anında Hepsilojistik tarafına yansıdı. Sentos panelinde Hepsilojistik entegrasyonunu gördük. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle. Hoşça kalın.